Verir misin dondurmayı ve kaşığı bana anneciğim?
Neden dondurmayı bitirdim?
Kendine de kaşık al anne. Kendime şöyle bir termos aldım. Ya böyle işte dışarı çıkarken falan kahvemi yanıma alıp çıkmak istiyorum. O yüzden büyük termosum var ama böyle küçük termosum yoktu.
Söyler misin?
Tabii.
Çek. Babamın doğum günü. Benim doğum günüm mü?
<laughs> Bir de şöyle seni seviyoruz yazan bir.
Ha bak bunun içinde suyu. Ay bana.
Kızlar merhaba. Hiç konuşamadık sizinle bu vlogu başlattığımdan beri. Hafta sonu yanlış hatırlamıyorsam cumartesi yemeğine, akşam yemeğine anneme gittim. Giderken de bir gece kalalım diye düşündüm. İşte hani pazar dönerim dedim. Öyle de oldu. Bugün de Gökhan'ın doğum günüydü. 25 Mayıs. 31 yaşına girdi. Yarın günümüz var ve ben tatlı yapacağım. Tatlı yapma sırası bende. İşte iki kişi tatlı yapıyoruz. Ne zamandır canım aşırı fazla ıslak kurabiye istiyor. Bu brownie ıslak kurabiyeler oluyor ya. Ben de ara ara yapıyorum bu kurabiyeyi. Dedim ki oraya götüreyim, şerbetli şöyle ıslak kurabiye yapalım. Fırından çıktılar şimdi. Böyle birazcık sıcaklığı, ilk sıcaklığı çıktığında şerbetini dökeceğim. Şimdi bu şerbetini böyle çeksin.
Bugün apartman günümüz var. Oraya gideceğim. Cihangir'i okula götürüp gelirim. Hazırlanırım. Öyle inerim direkt.
Ben de gidebilir miyim?
Kızlar günaydın. Yeni bir günden merhabalar. Bu video birazcık böyle bölük bölük oldu. Aslında bölük bölük de olmadı. Ben bu tarz videoları seviyorum. İşte her günden ne çekebiliyorsam ufak da olsa birkaç bir şey çekmeyi, böyle uzun uzun 4-5 günlük vlogları çok seviyorum. Çok dolu dolu, çok uzun bir vlog olmasa da böyle hani birkaç günümü gösteren bir vlog olacak diye tahmin ediyorum. Cumartesi günü başlattığım videoyu ya da pazarda olabilir, yanlış olmasın. Bugün günlerden çarşamba. Yarın da çekmek istiyorum. Yarın Cihangir'in yıl sonu gösterisi var ve videomda birkaç kesit de olsa kalsın ve bize bir anı olsun istiyorum. Yani ileride de oğluma, bana. Bir balkonu kapatacağım. Dışarıda inşaat sesleri var. O yüzden yarın da böyle bir şeyler çekmek istiyorum. Yarın akşam edit yapar. Cuma günü de videoyu yüklerim diye düşünüyorum. Artık böyle şey yapmıyorum. Fark etmişsinizdir belki. Çarşamba ve cumartesi yasasını mı, kuralını mı diyeyim ortadan kaldırdım. Çünkü öyle olunca Bilmiyorum, kendimi böyle stres altında hissediyorum çekim yapabilmek için. Mesela Ramazan'da öyle bir kuralımız yoktu ve ben her gün video atıyordum. O yüzden sanırım böyle kurallar koyulunca insan böyle daha stresli oluyor ve olmuyor gibi hissettim, bilmiyorum yani. O yüzden şimdi bakarsınız haftalık vlog atarım. Böyle çok uzun atarım. 5-6 günümü çeker. Size böyle bir 40-50 dakikalık bir vlog atarım. Bakarsınız mini mini vloglar atarım. 3-4 gün atarım. Böyle bir süreç başlatmayı düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Bu hafta benim için biraz yoğun bir haftaydı. Yani şöyle yoğundu. İşte çok evde değildim diyelim. O yüzden böyle evdeki işlerimi çok halledemedim. Çok da aktif olamadım buralarda o yüzden. Ama önümüzdeki hafta için planlarım gerçekten böyle çok aktif olmak. Hem short anlamında hem vlog anlamında çok daha aktif olmak istiyorum. O şekilde sizinle birazcık konuşayım istedim. Sabah da uyandım. Bugün böyle biraz erken uyandım. Kahve çok sıcak <laughs> içemiyorum. Güzel bir duş aldım. Kendime geldim. Böyle duş almak bana çok iyi hissettiriyor sabahları. Sonra yıkamam gereken acil birkaç çamaşır vardı. Onları böyle en kısa programımda yıkadım. Balkona astım. Kahvemi demledim. Şimdi kahve içeceğim. Kahvaltı hazırlığı, oğlumun beslenme hazırlığı. O şekilde günü başlatıyorum. Ben Cihangir'i okula götürdüm ve geldim. Gelir gelmez hemen pijamalarımı <laughs> giydim yine. Ya evde asla pijama dışında böyle kıyafette kalamıyorum. Yani rahat pijama giymem gerek benim. Onu götürdüm, geldim. Bugün anneme gideceğiz. Cihangir okuldan çıkınca akşam annemde olacağız yemeğe ve orada kalacağız. Çünkü yarın sabah Cihangir'in gösterisi var ve gösteriden önce sabah provaları olacak ve gösteri merkezleri de annemlerin evine çok yakın. Yani 5 dakika yürüme mesafesi. Sabah provaya götüreceğim gösteri merkezine, sonra tekrar alacağım, sonra tekrar gösteri için gideceğiz falan. O yüzden böyle uğraşmak istemediğimden dolayı sık sık gideceğimiz için annemde kalalım. Sabah direkt annemden onu gösteri merkezine provaya falan götürürüz diye düşündüm.
Kıyafetlerimiz. Kumandası da var. Şimdi deneyeceğiz, tamam mı? Günaydın herkese. Günaydın. Oğlumu provasına götürdüm ve geldim. Kahve içiyorum. Saat 11'de gidip onu tekrardan alacağım. Annemle güzel bir kahvaltı yaparız. Sonra tekrar işte 2:30 gibi gösteri salonunda olacağız. Hazırım. Şöyle oldum. Şimdi Cihangir'i de size göstereyim.